Starfield. İlk gün açtım oyunu, bir yarım saat oynadım, gece uykum geldi, kapattım. Sabah oynarım, belki benden kaynaklıdır diye düşündüm. Sabah açtım bu sefer, işte uykum yok, karnım tok. Biraz daha oynadım oyunu ve yine uykum geldi. Eğer uykuyla ilgili bir probleminiz varsa Starfield en iyi ilaç olacaktır. Çünkü bu oyun inanılmaz sıkıcı. Oynanışından arayüzüne bu oyun eski. Valla nereden başlasam bilmiyorum. Starfield bu yılın en çok üzen oyunu olacak, şimdiden onu söyleyebilirim. Şimdi neden böyle diyorum bir bakalım. Öncelikle bu oyun bir Bethesda yapımı. Elder Scrolls'u, Fallout'ları yapan firmadan geliyor. O yüzden insanlar gösterildiği ilk videodan beri heyecanlılar. İnsanların kendi heyecanı yetmezmiş gibi bir de bu oyuna yüzlerce gezegen var. Ve bu gezegenlerin hepsini özgürce keşfedebileceksiniz diye gazladılar da gazladılar. Peki gerçekten öyle mi? Nispeten öyle. Evet, gezegen sayısı fazla. Hepsini iş yapabiliyorsunuz. Burası da ayrı bir komedi gerçi, onu da anlatacağım. Ancak sayının çok olması kaliteli olduğu anlamına gelmez. Bu gezegenlerde görünmez duvarlar var. Yani yapımcıların söylediği gibi gezegenleri istediğiniz gibi keşfedemiyorsunuz. Bir uçtan bir uca gitmeniz olanaksız. Sadece önceden belirlenmiş noktalara iniş yapıp önceden belirlenmiş alanda oyun oynuyorsunuz. Özgürlük etiketiyle tanıtılan Starfield'ın bize sınırlar çizmesi üzücü bir durum bence. Başka üzücü bir durum ise oyunun sizi sürekli yavaşlatması. Yükleme ekranlarının bolluğunu illaki duymuş veya görmüşsünüzdür oynadıysanız. Oyun zaten yükleme ekranı simülasyonu. Ben kişisel olarak yükleme ekranı olayına çok takılmam. Varsın yüklesin. Benim bahsettiğim şey aslında oyunda bir yerden bir yere giderken yaşadığınız durum. Örnek veriyorum. Şehrin ortasındayız değil mi? Uzay gemisine ışınlanıyoruz. Yükleme ekranı, kalkışa geçiyoruz. Sıkıcı kalkış sahnesi, oyunu durdur, gideceğin yeri seç, oraya ışınlan, sıkıcı sahne, yükleme ekranı, polislerin seni yüzüncü kez taraması, oyunu durdur, gezegende ineceğin noktayı seç, ışınlan, yükleme ekranı. Sıkıcı iniş sahnesi ve tebrikler. Sonunda gezegene vardınız. Anlatırken bak midem bulandı, yemin ediyorum. Düşünsenize yüzlerce gezegeni olan bir oyunda her seferinde bunu yaptığınızı. Bir kere yapmak bile beni tiksindirdi açıkçası. Sen bana gezegene manuel olarak gitme seçeneği de sun, ışınlanma seçeneği de sun. Böylelikle biraz da olsa uzay sürüşlerinin bir makarası olur. Uzayda seyahat edebiliriz. Ama Starfield öyle bir şey demedi ki. Sen kendin beklenti yaratmışsın. Evet, ben kendim beklenti yarattım. Çünkü bu oyun uzayda geçiyor. Beklemem gereken en basit şey bu değil mi? En basit mekanik bu değil mi? Kötü bir seçim yapmış Bethesda bu konuda. Bunu kabul edelim yani. Uzayda bulunduğum sürece hoşuma giden tek şey gemiyle girdiğiniz aksiyon kısmı oldu. Üper, süper düper kesinlikle değil. Sadece o dönüş hissini falan sevdim yani, kontrol etmesi keyifliydi diyelim. Gelelim oyunun en çok övüldüğü noktaya. Oyundaki detaylar ve bolluk. Bu kısım benim yüzümde tatlı bir tebessüm bırakıyor aslında. Bethesda oyunlarında quest alırken ne yaparsınız? Biriyle konuşursunuz değil mi? Ama karakterler o kadar ruhsuz, o kadar yüz ifadesinden yoksun ki seni oyundan koparıyor. Sen oyuna adapte olmaya çalışıyorsun. O dünyaya sokmaya çalışıyorsun kendini. Sonra karşında böylesine donuk bir surat. Ya Bethesda oyunları öyledir ama çok kasmazlar buna ya diyenleri duydukça da aklım almıyor böyle yorum yapmalarına. Sen bu oyunu yıllardır geliştiriyorsun. Zaten önceki oyunlarında da ruhsuz karakterler yaptın.
Ve yıllar sonra yapabildiğinin en iyisi bu mu cidden? Şehirlerdeki boş N P C'lerle hadi uğraşma. Onu isteyen yok zaten. Ama sürekli yüzüne baktığın ya da bakacağın ana N P C'lere de biraz kas ne olur ya. Biraz ifade olsun yüzünde. Ayrıca ana N P C'lerle girdiğiniz diyaloglar da çok sıkıcı. Oynadığım süre boyunca en azından beni ikilemde bırakacak bir cevapla karşılaşmadım. Hangisini seçsem acaba diye düşünmedim. Hiç düşünmedim. Ya bu oyunun rol yapma tarafında baskın olması gerekmiyor mu? Hala New Vegas'tan hallice diyaloglar ve seçimler var oyunda. Seçtiğiniz seçimin de bir önemi yok ayrıca. Yaptığınız şey değişse de sonuç aynı oluyor. Bir adamı kurtaracaksınız diyelim değil mi? O adamı her türlü kurtarıyorsunuz. Oyunda bu arada bol bol quest var. Hani yok değil. Ama dediğim gibi bolluk eşit değildir kalite. Ana hikaye zaten bayık. iki üç tanesi dışında da çok kaliteli yan görevler yok. İyi ama abartılacak bir yanı yok. Oyuna yerleştirilen irili ufaklı detaylar da aynı şekilde. Bol bol detay var. Ama gelip de bana ya abi bir odaya girdim, kalem, kitap, laptop, o bu şu her şeyi envanterine alabiliyorsun ya. Bu mu detay yani? Bu mu oyunu iyi yapan şey? Ne yapayım lan ben envanterimde kalemi kitabı? Oyunla ilgili bazı basın kuruluşlarının ve insanların savunduğu şeyler bile garip bu oyunla ilgili. Zaten uzun soluklu bir oyun Starfield. Bir de böyle gereksiz şeyleri ballandıra ballandıra anlatmaları bana saçma geliyor. Oynanış kısmında oyun akıcı. üç bin serisi ekran kartınızı otuz beş kırk F P S almak size akıcı geliyorsa tabi. Optimizasyonu çok kötü. İyi olmasa da bir aksiyon var oyunda. Yakın dövüş ve uzak dövüş arasında seçim yapmak mümkün. İyi olmasa da diyorum çünkü vuruş hissi yok. Hala kağıda sıkıyormuşum gibi hissettiriyor düşmanlar bana. Zaten yapay zeka çerçöp. Çatışma sırasında hafif garip bir pozisyon alsanız düşmanlar avel gibi etrafa bakıyorlar. Ya da kendilerini size göre uyarlamıyorlar. Çoğu zaman pozisyon değiştirmek gibi bir eğilimleri yok. Çok rahat ilerleyebiliyorsunuz çatışmalarda. Çünkü kullandıkları oyun motoru eski. Hatta bu oyun motoru güncellendi ve güncellenmiş hali bile eski. Çatışmalarda ben bir gram zevk almadım açıkçası. Ama Bethesda oyunları ona odaklanmaz ki. Lan bir sus, ne Bethesda'ymış arkadaş. Atmosfere gelince bence bu kısım fena değil ancak hali hazırda belirttiğim gibi atmosferi kıracak ve sizi soğutacak çok fazla etken var oyunda. Şehirler falan çok sıkıcı. Nedenlerini de açıkladım. Biliyorum bu arada videoda çok fazla sıkıcı diyorum ama Starfield koca bir sıkıcı. Çok grafiklere takılan bir değilim ama atmosferi grafiklerle de destekleyememişler. P S dört zamanından kalmış gibi duruyor grafikler. Yeni nesil grafikler bekliyorsanız hiç beklemeyin. Ya aslında on iki saat oynarsan oyun açılıyor. Lan ben niye on iki saat boyunca eziyet çekiyorum? Neden ilk iki saati bile iyi değil bu oyunun? İlk saatler beni meraklandırmıyor ve oynamayı itmiyor ki ben on iki saat katlanayım bu oyuna. Ne oyunlar var on iki saat bile sürmüyor ama harika bir deneyim sunuyor. Bunu niye normalleştirmeye çalışıyor inatla anlamıyorum. Son olarak hatalara değinecek olursak böylesine büyük bir yapımda oyun kıran bir hatayla karşılaşmadım. Artık hata yapmadıkları için teşekkür edeceğiz firmalara neredeyse. O hale geldik. Nedenini de anlıyorum gerçi. Her küçük detayı cilalayıp hatasız ki oyun sunmaya çalışsalar imkanı yok, bu oyunu çıkartamazlarmış. Bethesda bana daha önce görmediğim veya deneyimlemediğim bir şey vaat etmiyor. Aynısının lacivertini yapıyor adamlar hala. Bu da artık beni ve gördüğüm kadarıyla birçok oyuncuyu bezdirmiş gibi duruyor. Eğer çok büyük bir Bethesda fanıysanız bu oyunu da sever, her gün makarna yersiniz. Ben her gün makarna yiyemem. yirmi beş yıl sonra yeni bir I P ile geliyorsun ve bir gram değişmemişsin. Ama Bethesda oyunlarında başka yönlere değinmeye çalışır. Onların kendi formülleri var. Lan o zaman Bethesda artık kötü bir firma ve bu oyunda kötü bir oyun. Bu kadar net yani. Sürekli olarak firmayı eski oyunlarıyla karşılaştırıp oyunu güzel göstermeye ve savunulmaya çalışması gerçeği değiştirmeyecek. En azından benim gerçeğimi.
O yüzden bu sıkıcı oyuna puanım üç. Evet üç. Ağlamakta özgürsün sevgili Starfield fanı. Peki bu üç puanı nereden aldı? Yeri geldiğinde yaptığı şeyi iyi yapıyor bence. Aslında sıradan yapıyor. Sıradanlığından üç puan veriyorum yani. Oyun var mı? Var. Oynanıyor mu? Oynanıyor. Bu kadar. Ben New Vegas, Skyrim karışımı eski bir oyun oynamak istemiyorum artık. Ben beni heyecanlandıran yeni bir oyun oynamak istiyorum.